Babadan Oğula programımızın bu haftaki konuğu sporcu Sayın Ali Güney. Programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kısaca bize kendinizi tanıtır mısınız?
Adım Ali Güney, 25 yaşındayım. Uludağ Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Beden Eğitimi Öğretmenliği mezunuyum. Yaklaşık 20 yıldır karate sporu yapıyorum. Şu anda aktif olarak devam etmekteyim. Antrenörlük, sporculuk böyle devam.
Devam ediyor. Peki biraz aldığınız ödüllerden ve başarılardan bahseder misiniz?
Tabii ki şimdi 2013 yılında ilk Türkiye üçüncülüğümü aldıktan sonra çeşitli uluslararası müsabakalarda sürekli yarıştım. Ondan sonraki yıllarda da Türkiye'de kürsüyü birçok yıl korudum. Türkiye şampiyonlukları, dereceleri aldım. Onun dışında en yüksek derecem liseler arası olimpiyatlar, jimnasiyat turnuvasında şampiyon oldum. Onu söyleyebilirim. Onun dışında Balkan şampiyonluğu, uluslararası müsabakalar dediğim gibi.
Peki bu spora ilk nasıl adım attınız? Ne oldu da dediniz ki ben bu sporu yapacağım?
<laughs> İlk adım attığımda çok küçük yaştaydım zaten. Biraz babamın yol göstermesiyle spora başladım. İşte ilk önce tabii ki karate değil de tatamiye geldik. İşte çocukça koşturmalar, eğlenmeler, oynamalar. Onun yanında antrenmanda gördüklerim falan derken yavaş yavaş karateye başladım, adımımı attım ve böyle ilerledi.
Peki böyle anılarınızda var mı hiç unutamadığım bir an dediğiniz bir anınız, salonda yaşadığınız veya işte herhangi bir müsabakada?
Bir sakatlık yaşadım. O biraz beni etkiledi aslında ve çevremde de bazı, yani genel olarak çoğu kişi daha devam etmeyeceğimi düşünmüştü. Çevremin böyle düşünmesi beni daha çok hırslandırdı ve spora tekrar tutundum ve şimdi daha iyi bir şekilde geri döndüm inşallah.
Özel değilse sakatlık neydi? Onu öğrenebilir miyim?
Çok ciddi bir sakatlık değil, omzum çıkmıştı. Ama toparlanma sürecim çok zor olmuştu ve Covid dönemiyle birleşti bu dönem. O yüzden bir iki yıl kaybettim spor hayatımdan, dövüşemedim, müsabakalarda yarışamadım. O 2 yıl bana çok uzun gelmişti. Sanki spordan koptuğumu, artık spor yapmadığımı hissetmeye başlamıştım. Ama tekrar başlayınca güzel bir şekilde toparladım kendimi.
İleriye dönük hedefleriniz neler? Onları öğrenebilir miyim?
İleriye dönük babamın yolundan mutlaka devam etmek istiyorum. Karate sporunu çok seviyorum. Antrenör olarak da güzel, yetenekli öğrenciler yetiştirmeyi çok istiyorum. Başarılı öğrenciler yetiştirmeyi çok istiyorum. Onun dışında spor kariyerimi de götürebildiğim yere kadar götürmek istiyorum. Aslında şu an Karate olimpiyatlarda değil ama önümüzdeki süreçte ne olacağını kimse bilmiyor. Olimpiyatlara her an girebilir. Yani hedefim her zaman en yüksek olmuştu spor kariyerimde.
Olimpiyatlara girmesi halinde bir olimpiyat şampiyonluğu hayaliniz var.
Var, mutlaka var. Her sporcunun vardır. <laughs>
Her konuğumuza biz bunu soruyoruz. Babanızın mesleğiyle ilgili kulağınıza böyle küpe ettiğiniz bir öğüdü var mı?
Var. <laughs> Hocanızın sözünü mutlaka dinleyin. Yanlış olduğunu bilseniz bile hocanızın sözünü dinleyin der her zaman. <laughs> O yüzden o hep kulağıma küpe yani.
Peki siz bu sözün faydasını gördünüz mü?
Yani mutlaka görmüşümdür. <laughs> Çünkü bazen işte acemi olarak spor kariyerimizde işte yanlış yerlere yönelebiliyoruz, farklı kararlar alabiliyoruz. O anda onu göremeyebiliyoruz. Hocalarımız tabii ki daha tecrübeli oldukları için dışarıdan daha iyi görebiliyorlar o konuda.
Evet, Babadan Oğula programında bu hafta da yine mesleğini devreden bir babamız karşımızda. Her hafta bu fırsatı yakalayamıyoruz. Bize kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Mehmet Güney, 69 doğumluyum. 40 yıldır karate sporuyla uğraşıyorum. Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nde karate antrenörüyüm, kadrolu olarak görev yapıyorum. 2013'te göreve başladım. O yıllardan bu yana 7-8 tane, şu anda 8 tane sporcumuz milli oldu. Millilik belgesi aldılar. Halen aktif olarak devam ediyoruz. 80 tane sporcumuz var aktif olarak. Tabii bunun grupları var. Elit sporcu ve yeni başlayan acemi sporcular olarak devam ediyoruz.
Peki Mehmet Hocam, siz bu spora nasıl başladınız?
Ben bu spora şöyle başladım. 1984 yılında güreşle başladım ben spora. Bir yıl kadar güreşle uğraştım. Fakat antrenman salonuna geldiğimde, Taşköprü'de olduğum için geldiğimde salonda antrenman olmuyordu, hocalar olmuyordu, kimse bir şey söylemiyordu ve ders var veya yok demiyorlardı. Biz de mağdur oluyorduk, tekrar geri dönüyorduk. Böyle birkaç kere devam edince müracaat edecek yer bulamadık. Abim askere gidiyordu, benden 5 yaş büyük, o karate yapıyordu. O zamanlar Osman Bilgin, Mehmet Delioğlu hocalarımız Okinawa diye spor salonu açmışlardı. Beni oraya götürdü. Dedi ki bundan sonra benim yerime sen devam et burada. Ben askere gideceğim. Ben oraya başladım. Başlayış ve devamı buraya kadar geldi. Askerlik hariç hiç ara vermeden bugüne kadar sporcu, antrenör ve belli zamanlarda da hakemlik yaptık. Şu anda tabii hakemliği bıraktık, antrenör olarak devam ediyoruz. Bu şekilde başlamamız abim sayesinde oldu. Ama şikayetçi miyim değilim, gayet memnunum. Bu sporu yaptığıma mutluyum. Tekrar Tekrar aynı duruma geri dönse yine karate yaparım diyorum. Aktif olarak maçlara gidip geliyoruz. Müsabakalarımız yoğun. Sporcularımızla, ailelerinle ilişkilerimiz iyi, gayet güzel. Mutlu şekilde sporumuzu devam ettiriyoruz. Sporcularımızı yetiştirip dereceler almaya çalışıyoruz. İşte onları belli bir yere kazandırmaya çalışıyoruz. Üniversitede faydalansınlar, okulunda faydalansınlar. En önemlisi bu sporda doğudur. Doğu spor ahlakıdır. Bu ahlakı almaları çok önemli. Ki biz bunu verebiliyorsak ne mutlu. Aynı konu üzerinde bu önümüzdeki pazar günü yapılan Uluslararası 34. Boğaziçi turnuvasında bir milli takım antrenörümüzün bizim için yazdığı, sporcum ve oğlum Ali Güney için yazdığı yazıyı okuduktan sonra tabii ki olması gerekenin bu olduğunu biliyoruz. Ama o şekilde sporcuyu getirebilmek çok zor bu zamanda, bu devirde. Biz de bunun için uğraşıyoruz. Yani en önemli nokta ahlaki değerler. Bu ahlaki değerleri kazandırabiliyorsak ne mutlu. Şampiyonluk nasıl olsa gelir. Önemli olan o şampiyonluğu yakalayabilmek.
Bildiğimiz kadarıyla çocuklarınız da bu spordan devam ediyorlar.
Evet.
Sizin etkiniz ne oldu çocuklarınızın bu spora başlaması noktasında?
Şimdi biz ailecek bu sporu yapıyoruz. 3 tane oğlum var. İkisi milli sporculuktan üniversitede beden eğitimi öğretmenliği okudular. Üçüncüsü de liseyi bu sene bitiriyor. O da devam ediyor ikinci danda. Onun şu anda çok bir Türkiye şampiyonalarında dereceleri yok ama aktif olması benim için yeterli. Bu sporda ben onlara şunu anlattım. Belli bir yaşa kadar mecburen yapacaksınız. Yani ben bu işin içindeyim. Yanlış bir şey görmedim. Zararını görmedim. Siz de okula gider gibi her antrenmanda ben antrenmana gidiyorsam siz de geleceksiniz dedim. Belli bir yaşa geldikten sonra artık kendileri zaten karar verdiler. İster gel ister gelme dediğin zaman o gelmek istiyor. Çünkü aşılamışız. Bu sporda bir bağımlılıktır. Bu bağımlılığı kazanmışlar. İnşallah bundan sonra da devam ettirirler. Ve böylece bayrağı bıraktığımız yerden yukarılara çekmeye devam ederler diye düşünüyorum.